Şimdi size alışveriş yaparken dikkat etmemiz gereken bir detay paylaşacağım. Şöyle ki şimdi alışverişimizi yaptık. Kasada genelde önümüze indirimli ürünler gelir ya da bazen mağazalarda belli ürünlerde indirimler yapılır. O zaman muhakkak dikkat etmemiz gereken ilk şey bu ürünlerin son kullanma tarihi olmalı. Çünkü %90 tarihi geçmek üzere olan ürünleri indirimli ürün ya da işte kampanyalı ürün diye sunarlar. Şimdi yiyeceklerde çok sorun yaşamasak dahi deterjanlarda bu konuda ciddi sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü bunları birkaç ay kullanıyoruz. O yüzden tarihi geçince de maalesef yeterince temiz yıkamıyorlar. Biz bununla ilgili daha önce mesela sorun yaşamıştık. Deterjan yüzünden olduğunu anlamadık. Bulaşık makinamızın iyi yıkamadığını düşünüyorduk. Sonra bize bu konuda işte tamire çağırdığımız yetkili söyledi. Dedi ki bu deterjanların tarihi geçtiğinde kullanmayın çünkü temizlemiyorlar. Bu yüzden satın alırken muhakkak son kullanma tarihlerine bakmalıyız. Sadece ucuz diye buna aldanıp satın almamalıyız.